Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de corona vaka sayılarındaki artış endişe yaratıyor. Hükümetin test politikası eleştirilerin odağında. Putin'in 20 yılın üzerine bir 16 yıl daha iktidarda kalıp kalamayacağı bugünden itibaren belirleniyor. Rusya'da referandum süreci başladı. Halk oylamasının kabul edilmeme ihtimalinin sıfıra yakın olduğu belirtiliyor. Corona krizinde Alman et endüstrisi büyük baskı altında. Şimdi bir mezbahadaki vakalar nedeniyle 600 bin kişinin özgürlüğü kısıtlanmak zorunda. Tüm bu konuların ayrıntıları var bugün DW Haber'de. Bültenimize tartışmalı güvenlik soruşturması konusuyla başlıyoruz. İşe girişlerde güvenlik soruşturması geliyor. Daha önce Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği düzenleme bugün Meclis İçişleri Komisyonu'ndan geçti. Muhalefet kamuya personel alımında fişleme itirazında bulunuyor. İktidarsa devletin güvenliğini gerekçe gösteriyor. Hukukçular olağanüstü halle birlikte güvenlik soruşturmasının meşrulaştırılmaya çalışıldığını hatırlatıyor ve uyarıyorlar. Türkiye'de anayasal devlet ilkesi ortadan kalkabilir.
Muhalefet, Meclis İçişleri Komisyonu'nda kabul edilen güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması hakkındaki kanun teklifini fişleme olarak tanımlıyor. AKP ise kamuda çalışacaklar için güvenlik soruşturması yapılmasının güvenlik açısından önemli olduğunu savunuyor. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce iptal ettiği düzenleme bugün Meclis İçişleri Komisyonu'nda kabul edildi.
Kamuda çalışma hakkı anayasal bir hak ve bütün vatandaşların eşit kullanması gereken bir hak. Oysa bu yasa eğer gerçekleşirse vatandaşların önünde önemli bir baraj olacak ve yandaşlar kamuya alınırken yandaş olmayanlar kamuda çalışma hakkına ulaşamayacaklar. Vatandaşlar bu yolla, güvenlik soruşturması yoluyla fişleniyorlar. Olağanüstü halin bir devamı niteliğinde.
Düzenlemeye göre güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Mahalli Mülki İdare Amirliklerince yapılacak. Soruşturma ve araştırmalardan elde edilen veriler bu kurumlardaki ilgili değerlendirme komisyonuna iletilecek. Soruşturmayla elde edilen veriler 2 yılın sonunda yine bu komisyonlarca silinebilecek.
AKP her gün yeni bir atraksiyonla bu ucube sistemi yerleştirmeye, parti devleti oluşturma çabalarını yenilerini eklemektedir. Komisyona gelen teklifle atamaya tabi tüm işlemlerde arşiv araştırması, gizlilik gerektiren işlerde ise güvenlik soruşturması getirilmek istenmektedir. Böyle bir düzenlemenin AKP tarafından nasıl keyfi uygulanacağını ve yandaşları dışındakileri nasıl haksızlığa uğratacağını bilmeyen yoktur sanırım. Üstelik arşiv araştırmasına değerlendirilen bulguların kişilere bildirilmesi ve itiraz yolu da getirilmemiştir.
Teklifle ilgili DW Haber'e bilgi veren AKP'li vekiller, burada devletin güvenliği var derken, özellikle devlette yeni işe başlayacaklar hakkında yapılan soruşturmalarda tüm soyut ifadelerin kaldırılacağına vurgu yapıyor. İdare hukukçusu Profesör Metin Günday'a göre ise AKP'nin bu savunması eleştirilere yanıt vermiyor. Günday, komşunun, arkadaşların ifadeleri ciddiye alınmayacak olabilir ama devlette fişleme zihniyeti bütün hızıyla Türkiye'de ilerliyor. Tüm anayasal haklar çiğneniyor eleştirisini getiriyor. Hükümetin devlette çalışacaklar için öngördüğü güvenlik soruşturmasına ilişkin düzenlemesi, Anayasa Mahkemesi tarafından kişisel verilerin tehlikeye gireceği ihtimali ve hukuk devleti ilkesi ihlali olarak görülmüş ve iptal edilmişti.
Türkiye'de atılan normalleşme adımları vaka sayılarında artışı beraberinde getirdi. Özellikle yoğun bakım ve entübe hastalar ve vefat sayılarının yükselmesi kaygılandırıyor. Sayılar artarken Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı test politikası da sorgulanıyor. Testlerle ilgili kafa karışıklığı tam olarak giderilmiş değil. DW Haber koronavirüsle mücadelede cephedeki hekimlerle görüştü.
Sağlık Bakanlığı sadece semptom gösterenlere COVID-19 testi yapılmasına ilişkin uygulamadan vazgeçildiğini açıkladı. Buna göre test semptomlara bağlı olmadan yapılabilecek. Ancak DW Haber'in görüştüğü sahadaki hekimler test yaptırmanın güçlüğüne dikkat çekiyor. Adının açıklanmasını istemeyen bir hekim, şüpheli temasım var, iş yerimde birinde Covid pozitif çıktı gibi gerekçelerin test yapılması için yeterli olmadığını belirtiyor. İstanbul'da büyük bir hastanede görevli hekim, test yaptırabilmek için mutlaka hastalık belirtilerinin gözlemlenmesi gerektiğini belirtiyor. Halk sağlığı uzmanı ve Türk Tabipleri Birliği COVID-19 İzleme Grubu üyesi Profesör Kayıhan Pala, Türkiye'de test politikasının yanlış olduğu görüşünde.
En başından beri bizim de önerdiğimiz, Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerdiği, sağlık çalışanları başta olmak üzere risk gruplarına test yapılması yaklaşımını Sağlık Bakanlığı benimsemedi. Son bir hafta içerisinde Sağlık Bakanlığı test yapma algoritmasını tekrar gözden geçirdi ve Sayın Bakan'ın dün akşam televizyonda da söylediği gibi öyle herkese test yapmak yerine olası vaka tanımına girenlere ağırlıklı olarak test yapmaya dönük bir yaklaşım benimsendi. Oysa bu bulaşıcı hastalık salgını sırasında bizim çok desteklediğimiz bir yaklaşım değil.
Halen pandemi hastanesi olarak hizmet veren ve aciller dışında hasta kabul etmeyen bir devlet hastanesinde çalışan bir hekimse %80 doluluk oranına ulaştıklarını aktarıyor. DW Haber'e konuşan hekim, Haziran ayı başından beri vakalarda artış kaydedildiğini belirterek bu süreçte yoğun bakım hasta sayısının da artmaya başladığını anlatıyor. Kısıtlamalar gevşetilirken virüsle mücadele konusunda bütün sorumluluğun bireylere yüklenmesi de eleştirilere hedef oluyor.
Dünkü verilere bakacak olursanız 50 bin üstünde bir test yapıldığı topluma duyurulmuş oldu. Dolayısıyla bir yandan kısıtlama yapılırken öte yandan da test yapılmaya devam ediliyor gibi anlaşılıyor ama burada iki noktanın tekrar ve tekrar altını çizmek isterim. Aşağı yukarı 2 aydır aynı şeyleri konuşuyoruz maalesef. Birincisi, test sayısını biliyoruz ama kaç kişiye test yapıldığını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
İkincisi, test yapılanların özelliklerini bilmiyoruz. Yani bunlar olası vaka tanımına girdikleri için test yapılanlar mı, temaslılar mı, risk grubundakiler mi? Nedense Sağlık Bakanlığı bunları açıklamaktan sürekli kaçınıyor.
Sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde vaka sayılarında artış var. Dünya Sağlık Örgütü'nün son yaptığı açıklamaya göre virüs ortaya çıktığından beri bir gün içerisinde en fazla ölüm sayılarının bildirildiği günlerden geçiyoruz. Kayıhan Pala'ya göre Türkiye'de açıklanan veriler kuşkulu.
Elimizde illere, ilçelere, yaş gruplarına ve diğer değişkenlere göre dağılımları bilmediğimiz için bu tartışmayı yürütemiyoruz. Ama Türkiye'nin bu tartışmaya özellikle bilim insanları, ehil bilim insanları tarafından ne kadar ihtiyaç duyduğunu Sağlık Bakanlığı'nın hem açıklamadığı hem de açıkladığı verilerden rahatlıkla görebiliyoruz.
Türkiye'nin henüz birinci dalgayı atlatmadığını savunan uzmanlar bir de uyarıda bulunuyor. Salgının iyi yönetilebilmesi için eldeki veriler bir an önce ayrıntılı olarak açıklanmalı.
Türkiye'de test tartışmaları yaşanırken Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy, havaalanlarında test merkezlerinin kurulacağını açıkladı. Böylece 1 Temmuz'dan itibaren yurt dışına gidenler gittikleri ülkede karantinaya girmemek için bu merkezlerde test yaptırabilecek. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 20 yılı aşkın süredir iktidarda. Ruslar bugün Putin'in 2036'ya kadar iktidarda kalmasına olanak sağlayacak yasa değişikliği için oy vermeye başladı. 110 milyon seçmen 1 Temmuz'a kadar oy kullanabilecek. Uzmanlara göre referandumda hayır çıkma ihtimali oldukça düşük.
Rusya'da anayasa değişikliği en çok devlet başkanı Vladimir Putin'e yarayacak. Zira olası anayasa değişikliği Putin'in 2036 yılına kadar devlet başkanı olarak kalmasının önünü açacak. Putin bu yüzden referanduma özel önem veriyor. Halkın sempatisini kazanmak için dini ve milli duyguları okşamayı ihmal etmiyor. Bu nedenle corona krizine rağmen binlerce insanı Moskova'daki Zafer Günü kutlamalarına davet etmekten çekinmedi. Putin'e en büyük destekse bizzat devlet medyasından ve ajanslarından geliyor. Halkın anayasa değişikliğini onaylaması için yoğun bir propaganda çalışması yürütülüyor. Muhalif seslerse çok cılız kalıyor. Peki bu propaganda işe yarayacak mı?
Açıkçası söz konusu halk oylamasına Rus toplumunun en az %50'sinin bir şekilde destek vereceği kanaatindeyim. Bunu gözlemlemek de mümkün. Zira bu değişiklikler içerisinde sosyal yardımların eklenmiş olması, asgari ücretlerin ve emekli maaşlarının arttırılması gibi bazı maddelerin eklenmiş olması, yine Rus toplumunun milliyetçi yapısı dikkate alındığında aile ile ilgili bazı maddelerin de yine bu değişiklikler içerisinde yer alması, Tanrı ifadesinin ilk defa Rus anayasasına girmiş olması gibi maddelerin toplumun bu halk oylamasındaki görüşüne etki edeceği kanaatindeyim.
Putin devlet medyasını arkasına alsa da işi şansa bırakmıyor. Ailelere corona desteği kapsamında çocuk başına 10.000 ruble ödenmesi gibi bir dizi ekonomik vaatlerde bulunuyor. Tüm propaganda ve vaatlere karşın referandumda hayır çıkma olasılığı ne kadar güçlü?
Haber iktidarın da bu halk oylaması için en az %70 civarında bir kabul oyu hedeflediği de görülüyor. Dolayısıyla biraz da sonuçların açıkçası bu hedefle biraz şekilleneceğini de düşünüyorum. Bu açıdan bakıldığında halk oylamasının kabul edilmeme ihtimalinin sıfıra yakın olduğunu zannımca söyleyebiliriz.
Rusya'da muhalefet ortak bir tavır belirlemiş değil. Seçmenlerine hayır yönünde oy kullanma çağrıları yapan partiler de var. Sandığa gitmeyerek referandumun protesto edilmesini isteyenler de.
Almanya genelinde corona vaka sayısı hala düşük olsa da son dönemdeki yerel yükselişler büyük endişe yaratıyor. Gütersloh kentinde kısıtlamalar yeniden yürürlüğe girdi. Sorumlusu olarak da buradaki bir mezbaha gösteriliyor. Sırf bu yüzden 600 bini aşkın insan şimdi kısıtlamalarla yaşamak zorunda.
Gütersloh'da test kuyruğu. Halk virüsün kendilerine bulaşıp bulaşmadığını öğrenmek için test merkezlerinin önünde bekliyor. Vakaların hızla artması üzerine Gütersloh'da ve komşu kent Warendorf'ta gevşetilen kısıtlamalar iptal edildi. 600 binden fazla insan yeniden kısıtlamalarla yaşamak zorunda kaldı.
Eleştirilerin odağındaysa bölgenin en büyük mezbahası bulunuyor. Tönnies mezbahasında 1500'ü aşkın işçide Covid-19 tespit edilince tüm gözler buraya çevrildi.
I'm angry with the company of Tönnies.
Tönnies şirketine kızgınım, arkasındaki sisteme kızgınım, hiç saydam olmayan taşeronun, taşeronun, taşeronu sistemine kızgınım.
I'm angry with the system behind of it. I'm angry with the system of sub-sub-subcontractors, which is totally intransparent.
Şimdi halk test yaptırarak kendi durumundan emin olmak istiyor.
Möchte mich gern testen lassen, weil ich einfach dazu beitragen will, zu wissen, wie der Durchschnitt hier in Gütersloh aussieht, ob wir uns schon alle angesteckt haben.
Test yaptırmak ve Gütersloh'da vaziyetin tespit edilmesi için üzerime düşeni yapmak istiyorum.
Wir wollen Samstag nach Bayern fahren und da ist ja die Vorgabe, dass man einen negativen Corona-Test mitbringt.
Cumartesi Bavyera'ya gitmek istiyoruz ve bunun ön koşulu negatif bir corona test sonucumuzun olması. Bugün amacımız bu.
Das ist unser Ansinnen heute, ja.
Yaz tatili başlarken popüler tatil beldeleri Gütersloh'da yaşananlarla ilgili açıklamalarda bulunuyor. Bavyeralı yetkililer virüs taşımadıklarını kanıtlamadıkları sürece Güterslohluların gelmesini
Minister der Bundesregierung und des Staatssekretär Herr Bundeskanzler. Bitte schön.
Vielen Dank, sehr geehrte Damen und Herren, Herr Vizekanzler, liebe Kollegin, lieber Kollege.
istemediklerini açıkladı. Bavyera'nın komşusu Avusturya'da bir adım daha ileri gitti.
Unser Nachbarland Deutschland mit der Region Nordrhein-Westfalen hat gezeigt, wie schnell es zu einer weiteren dramatischen Situation kommen kann.
Komşumuz Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti durumun ne kadar hızlı bir biçimde dramatikleşebileceğini gösterdi. O yüzden eyalet için 5.
Wir haben daher zunächst einmal, was unsere Nachbarn betrifft, die Reisewarnstufe 5 für Nordrhein-Westfalen verhängen müssen und hoffen natürlich, dass sich auch dort die Situation schnell bessert.
seviye seyahat uyarısı yayınlamak zorunda kaldık. Tabii ki oradaki durumun hızlıca düzelmesini ve virüsün Almanya'da daha fazla yayılmamasını umuyoruz. Bölgedeki vaka artışının başlıca nedeni olarak mezbahanın gösterilmesi, gözlerin Almanya'daki et endüstrisine çevrilmesine neden oldu. Etin çok ucuza satılması bu tesislerdeki olumsuz koşullara bağlanıyor.
Böylece yayınımızın sonuna geldik. Bir hatırlatma yapalım. Bu akşam saat 21'de Mirgün Cabas'ın konuğu Ankara Barosu Başkanı Erinç Sağkan olacak. Ankara'ya yürüyen baroların bir sonraki hedefini anlatacak. Cabas'ın diğer konuğu da müzisyen Harun Tekin. YouTube canlı yayınımızı kaçırmayın. Yarın 17.25'te DW Haber'de yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.